Sen çıkabilirsin. Diğeri gelsin. Rüştü Samba. Hoş geldin Rüştü. Kısa ve öz bir iki soru soracağım. Verdiğin yanıtlar karşısında tatmin olmazsam hiçbir şansın yok. Şimdi diyelim ki gecenin saat 2'sinde iş yerinin deposunda bir ses duydun. Hızlıca oraya gittin. Hırsızı gördün. Hırsızı etkisiz hale getirmek için ne yapardın? Tepkin ne olurdu?
Allah'ına kurban yarim al, bu canım senin olsun.
Ya Allah'ına kurban senin.
İstesem de
Fenasın, başa belasın Rüştü.
Rüştü. Her yerinden öpüyorum, her yerinden.
Bunu gören hırsız gülmekten soygun yapamaz. Bravo. Senin CV'ni nereye koymuştuk? Bir detaylı inceleyeceğim. Anne adı Asena, baba adını yazmamışsın. Doğum yeri Brezilya. Şimdi anlaşıldı. Büyüdüğü yer Fatsa. Daha önce nerelerde çalışmışsın? Konya Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü Derneği'nde tam 2 yıl boyunca gece bekçiliği yaptım. Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nda da bir yıl boyunca güvenlik amiri olarak görev yapmışsın. Bir iki de teknik hareket biliyorsan... Hay yapacağın işe sıçayım senin. Gitti vazo. O benim hatamdı. Fazla gaza getirdim seni. Şimdi cop bir tarafına kalp değmeden copu çıkardığın yere geri sok. Tamam Rüştü. Her şey olumlu bence. Bu süreç gayet güzel işledi. Yarın gel başla. Çıkabilirsin. Alo patron. Şimdi hırsızlar düşünsün.